Herkese selamlar. Bugün size ağızda çıtır çıtır ses çıkaran haşhaşlı portakallı revani tarifi vereceğim. Çok lezzetli, kıvamı birebir tutuyor. Öncelikle tencereye 3 su bardağı şeker ekliyoruz. Üzerine 3 su bardağı su artı çeyrek su bardağı su ekliyoruz. Ocakta yarım saat boyunca katılaşana kadar pişiriyoruz. Keki için 3 adet yumurtayı kıralım. Tel çırpıcıyla çırpıp üzerine şekeri ekleyelim. Sürekli çırpmaya devam edelim. 1 su bardağı sıvı yağ. Ardından 1 su bardağı irmik ekliyoruz. 3 yemek kaşığı yoğurt. 1 çay bardağı portakal suyu, 2 adet portakal rendesi, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin. Çırpmaya tekrar devam edelim. 1 yemek kaşığı mavi haşhaş, 1,5 su bardağı kadar un. Çırpıp pürüzsüz bir hale getirelim. Keki yapmaya başlamadan önce fırını ısıtsanız çok daha kolay olur. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı oluyor. Kek kalıbını güzelce yağlayalım.
Kek harcını ekledikten sonra üzerini düz bir şekilde düzenleyelim. 175 derece önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika kadar pişirelim kontrollü bir şekilde. Şerbetimiz iyice piştikten sonra içine 2 adet limon dilimi ekleyelim. Güzel bir tat verecektir. Ardından pişen kekimizi fırından alıp dilimleyelim. Ben 12 adet dilim çıkarttım. Siz daha fazla veya daha az çıkarabilirsiniz. Hiç beklemeden üzerine şerbeti dökelim. Her tarafına gelecek şekilde. Çok lezzetli, muazzam bir tatlı oluyor. Üstelik çok da hafif. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Portakal ve Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Bence görüntüsü çok güzel oldu. Siz ne dersiniz? Sizce de güzel görünüyor mu? Bu tarifi uyguladığınız takdirde asla kuru olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.